Bu hikayemizde ölümüne bir kara sevdayı anlatacağım sizlere. Analık nedir annem derdim de anacığıma. Ben ol da bil derdi Mevlana'ca. Ben ol da bil. Sen oldum annem bak, sen oldum ve bildim neymiş bu işin yürekçesi. Hani köpekler bile ana olmasın derdin ya hep o ızdıraplı yüreğinle, o engin şefkatinle. Anlamazdık o zaman biz zamaneler. Zor kızım, zor analık derdin ardından derin bir iç çekişle. Zormuş be anam. Ana olmak hiçken hep olmakmış meğer, çoğalmakmış durmadan, dünyaya meydan okumak, mazi ve istikbali sırtlamak, pervasız bir gözü karalıkmış, zormuş annem, olduk, gördük, bildik bak. Ana olmak meğer kor ateşlerde üşümesi, kara kışlarda buz kesmesiymiş yüreğin. Hep ben derken artık o illa o demesiymiş. Hiç varmayacağı kapıları çalması, hiç ederek ömrünü adanmasıymış. Hiç kızmaması yüreğin, almayı hiç düşünmeden hep vermesiymiş, hep sarıp sarmalaması, hiç hesap sormadan, hep dost, hep yar olmasıymış. Zormuş be anam. Meğer ölümüne bir kara sevdaymış analık. Olduk, gördük, bildik bak. Gözlemleyin kadınları. Değişirler hep anne olunca. Bir metamorfoz belki analık. Tırtılken kelebek olmak. Artık gözleri, elleri, ayakları, akıl ve yüreği, tüm azaları ve dahi hayalleri, tüm vakitleri ve hayata dair hesapları ona ait değildir. Karşılıksız, hesapsız ve gönüllü olarak bağışlar yavrusuna tüm varlığını anne. Ve dikkat edin sevgili dostlar, her kadın bir başka güzelleşir anne olunca. Ezelden biçilen bir kostüm gibi analık yakışır her kadına. O artık anne gibi güler, anne gibi bakar, anne gibi kokar ve hayatta hiç kimse ne anne gibi kokar, ne anne gibi bakar, ne de onun gibi yanar ve böylelikle tüm anneler Yaradan'dan kokular, esintiler taşırlar dünyamıza. Her anne yaratıcıya ayinedir.
En çok Halık ve Vedud ismi yansır onlarda ve hayat boyu binbir esmayı seyrederiz o kocaman yüreklerde. İşte bu yüzden kaç yaşında olursak olalım, bizler için hep hiç eskimeyen bir ihtiram, coşkun bir muhabbet, hep meylettiren bir çekim alanıdırlar. İşte bu tutkunluk hesapsız adanışların karşılığıdır onlara Yaradan'dan. Ve bir gün bizden gittiklerinde içimizin bir yanı ömür boyu hep titreşir onlar için. Hiç sönmeyen bir yangın zaman zaman yakar, alevlenir, asla dolmaz boşlukları. Alıp gitmişlerdir çünkü canlarımızın bir parçasını. Öyledir her bir anne giderken yüreğini emanet bırakır yavrusuna ve bir parça yavrusundan alır da öyle gider çünkü. Ve bu yürek aktarımı annenin sesi, nefesi, gözleri, sözleri, o kocaman yüreği ezeli bir miras gibidir. Devredilir nesilden nesile. İşte dünyayı imar eden, ayakta tutan bu ana yüreğidir. Nasıl emanetse yavrular annelerine bir vakit, öyle emanettir her anne de yavrusuna. Of bile demeden, sakın ha incitmeden sahip çıksın herkes emanetlerine. Aman ha aman. Yavrularına iki dünya bağışlayan analara ve cennetlerini kazanan canlara müjdeler olsun. Muhabbetle efendim.